Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Bugün benim videoma hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi. Abim şaka yapıyor ama abim biraz kızacak. Söyleme.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an ben burayı yaparım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biraz açalım sesini.
Çok açma.
Oo.
Aç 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 çok aç.
Sıkıntı oldu. Yıldız arkadaşlar.
Biliyorsun.
Şu an burada şey olacak. Arkadaşlar. Ne DG, ay ne DG'ydim ya. Hakikaten ailesi yenilmez arkadaşlar, biliyorsunuz tabii. Bu video eğer 100 like gelirse bunun devamının orman bölümü var. Bunu orada çekeceğiz.
Evet, onu da ben çekeceğim.
100 like gelirse onu da Çiğdem çekecek.
Gece ben çekeceğim.
Ya gece çekeriz ya sabah arkadaşlar.
Ormanı ben gece çekeceğim.
Çiğdem bu arada birinci oynayacak. Şu an ben hiç ölmedim.
Evet ya.
Yani direkt geçelim 31. Bu arada bu oyuna güncelleme geldi. Artık görüyorsunuz ki bölümü atladığımız zaman karanlık bir yazı çıkacak. Bak şimdi iyi izleyin. Bu arada arkadaşlar <clears throat> sesim biraz gitti. Bu arada arkadaşlar bu oyunu çok seviyorsanız size hilelisini yüklemeyi hazırlayacağım. O da ayrı bir video olacak bununla beraber. Bu arada yani bu oyun hileli şu an burada 5 bir rakam yazıyor arkadaşlar. Yani hileli yüklemeyen arkadaşlara indirme linkinden belki ben koyarım ya da koymam. Yani hiç bakmasınlar orayı. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bunları bölüyordum. Değil mi? Gördüğünüz gibi yok. Ben bunu geçemedim, abime yaptırdım.
Oy arkadaşlar.
En zor bu aşağılar. Kanka.
Kaçıncı levelde işte gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah bir ekran çıkıyor. Yani bak bunun altına ben bir kere ezildim. Melek gibi bir şey olduk öldüğümüz zaman. Tövbe tövbe. Bu arada arkadaşlar bu videoya abone olmayı unutmayın. Çok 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 söylerim. Daha yeni bu şu an benim kaçıncı videom?
Evet, biz de sizi çok seviyoruz. Sevmez olur muyuz?
Ben bir sayma videosu yaparım.
Bu bizim ikinci videomuz, üçüncü var.
Hayır arkadaşlar, inanmayın. Bu var bizim 11. videomuz.
Hayır.
Gel arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar biraz biz çok hastayız. Abimin dikişleri var. Abim sınıf olmuştu arkadaşlar.